Arkadaşlar bugünkü ürünümüz Ömer Aybak'tan çiğ köfte porsiyonu. iki yüz elli gram porsiyon. Bakalım tadı nasıl. Lavaşımız burada. Göbek, maydanoz, limon. Lavaşımız burada. Ve son olarak da nar ekşisi de var. Güzel. Islak mendilimiz var. Ve son olarak da tabii ki de iki yüz elli gram çiğ köftemiz var. Geceye bomba gibi gireceğiz. Bomba gibi. Sıkıntı yok. Artık tadım vakti gelsin. Yeter. Acıktık. Çok acıktık.